Herkese merhaba. Bricky Lab kanalına hoş geldiniz. Lego şehir projemize devam ediyoruz. Umarım keyif alacağınız bir video izlersiniz. Görüşmek üzere.
Herkese merhaba. Bricky Lab kanalına tekrardan hoş geldiniz. Videonun başında Ali Selim'in de söylediği gibi Lego şehir projemize devam edeceğiz. Bir süredir, daha doğrusu kısa bir süredir sadece Reels ve Shorts videolar çekiyorduk. Böyle büyük video çekemedik. Çünkü bileğimde bir sakatlık oldu. Halen de devam ediyor aslında. Hem meslek e, icabı e, oluşan bir hastalık. Bundan dolayı tabii zorlandık. Özellikle dağ ve deniz yapımından sonra bir daha o eforu sergileyecek bir enerji bulamadım. Ama arkada biz bir takım hareketler yapmaya devam ettik az da olsa. Biliyorsunuz Lego şehrimiz üç bölümden oluşuyor. Sol taraf doğal güzelliklerin olduğu, denizin, dağın vesaire. Orta taraf Town Hall ile beraber bir şehir merkezi, şehir meydanı. Sağ tarafta da bir şehir merkezi daha. E tabi burada temalar farklı. Dolayısıyla bunları birleştirmek için de ekstra parçalar, ekstra zaman, ekstra planlama yapmak gerekiyor. Şu an biraz parça eksiğim var. Çünkü sağ tarafta olan şehir merkezini biraz yükselteceğim. E, yükseltmek için de bir takım brickler, panel ve support parçalara ihtiyacım var. Bunları temin etmem lazım. Onun dışında Lego marka olmayan bir markanın bize göndermiş olduğu bir karavan yapıyoruz. Işıklandırmalı vesaire. Bunu da şehrimize koyacağız. Onun dışında şehrimizi ışıklandırmaya devam ediyoruz. Downtown Diner modüler bina setini ışıklandırdık. Onu da bir size göstereceğim. Böyle bundan sonra muhtemelen her videoda bir modüler binayı ışıklandırarak şehri daha ışıklı hale getiririz diye düşünüyorum. Dağın hemen sağ tarafındaki kısımla birleşmesi için bir takım işte otel, işte iş yerleri vesaire gibi yerler yapacağız. Bunun için de eski Lego City temalı bir city de açacağız. Kendimiz moklarda yapacağız. Bu video muhtemelen yetişmeyecek ama şehir merkezi ile deniz ve dağı birbirine bağlayacak hareketleri yapacağız önümüzdeki süreçte. İstiyorsanız hız kesmeden en son nerede kaldık, bundan sonra hangi hareketleri yapacağız gibi şöyle bir Lego şehrimizin üzerinden geçelim diyelim. Videoya geçmeden önce de kısa bir hatırlatma tabii ki. Videoyu beğenmeniz bizim için oldukça önemli. Halen daha abone değilseniz de abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz diyelim ve hızlıca Lego şehir videosuna geçelim. Evet, tekrardan merhabalar. Şimdi Lego şehrimizde son durum bu. Aslında son bölümden bu yana pek bir şey yok. Hatta herhangi bir şey yok.
Dağımız, denizimiz tamamen aynı yerinde. Buraya iki bin yirmi dört Haziran birde çıkacak. Daha doğrusu çıkması şu an Türkiye'ye gelmesi gerekli olan ama halen gelmeyen bir liman setini koyacağız. Burada bir takım moklar yapacağız. Muhtemelen bu tarafla deniz tarafını o limanla bağlayacağız. İşte buraya yol bağlayıp deniz ticareti yapılmasını sağlayan birkaç hareket yapacağız. O set Türkiye'ye gelmiş olsaydı ben onu alacaktım. Bu videoya koyacaktım vesaire ama maalesef dünya ile aynı anda ulaşamıyoruz setlere. Lego Store umarım bu konuda bundan sonra daha hassas olur. Onun dışında Lego marka olmayan bir firmanın bize göndermiş olduğu bu hediye. Bunu yapmaktayız. Bu da oldukça güzel bir set. Işıklandırması falan var. Bunu daha henüz bitirmedim. Bayağı da fazla parça vardı. Oldukça da sağlam bir kutu, sağlam parçalar. Kullanım kılavuzları gayet yeterli. Oldukça da eğlenceli. Bununla ilgili de ayrı bir video çekerim diye düşünüyorum. Onun dışında burayı hiç ellemedim. Sadece şu kısmı kaldırdım. Çünkü buradaki muhtemelen treni buradan bağlayıp böyle şuradan bir fake bir tünel ile orayı biraz dağlık, biraz yollu, biraz limanla böyle organik bağı olan bir hale getireceğim. Bu taraflarda bir takım iş yerleri, iş merkezleri yapmayı düşünüyorum. Buradaki o geçişi öyle sağlayacağım. Çünkü zaten şurası, hatta şu kutuyu bir kaldırayım. Zaten şu masayı tabii öne çekip burayla aynı hizaya getireceğiz. Şurası zaten bir sahil şeridi. Yani işte çam ağaçlarının olduğu bu sahile giden bir otopark belki. Çünkü buralar road plate'lerle buraları, yolları döşeyeceğiz ve buralar kaldırım olacak. Sahile geçiş kısmı buradan olacak. E bir taraftan burada liman var, iskele var. Buraya bir yürüyüş yolları yapacağız. Dolayısıyla buralar böyle canlı yerler olsun istiyorum. Buralara binalar koymayacağız. Şehrin ön tarafını böyle cadde gibi yapmayı planlıyorum. Binalar genelde burada. Şu ortaya bir güzel bir şehir meydanı yapacağım. O şehir meydanında havuzlar, böyle oldukça eğlenceli bir yer olmasını planlıyorum. Bunu nereye koyacağımı daha düşünmedim. Dönme dolabı nereye koyacağım? Bununla alakalı fikirleriniz varsa yorumlarda bekliyorum. Ama nereye koyacağımı şu an düşünemedim, bilmiyorum. Tren istasyonu ya burada ya şu köşede bir yerde olacak. Buradaki binaları yükseltmeyi düşünüyorum. Her ne kadar burası kadar yüksek olmasa da yine bir yükseklikle. Çünkü binaları arka arkaya koyduğunuzda, mesela ben burada da o görüntüyü yaptım. Arkadaki binalar bu perspektifte görünmüyor. Farkındaysanız Town Hall ve işte Bookshop'un olduğu, Daily Bugle'ın olduğu kısım biraz daha yükselttim. Ki derinlik kavramıyla farkındaysanız daha bir hem şehir görüntüsü hem de o arkadaki binaların görüntüsünü kapatmıyoruz. Arkaya şöyle bir takım kaldırımlar, ışıklarla vesaire orayı Yükseltili, geçişli hale getirdik. Burada da aynısını düşünüyorum. Çünkü mesela atıyorum aynen şu görüntüde olsun. Arkada bu moklar, önde Paris restoranı. Şuraya bir yol yaptığımda ne o yol ve o yoldaki detaylar görünüyor, ne de arkadaki binalar görünüyor. Şöyle baktığınızda tamamen kapanıyor. Onun için arkadaki binaların yüksekte kalması için bir yükselti yapmayı planlıyorum. Onu yapacağız. Onun için daha tam bu plana geçmediğimden dolayı modüler bina açmıyorum. Açmam gereken daha Assembly Square, Jazz Club, daha bir sürü bina var açmam gereken. Onun dışında şöyle bir vinç moku. Bu bir şehirde olmazsa olmaz görüntülerden bir tanesi. Çünkü böyle biliyorsunuz bizim İstanbul'da veya büyük şehirlerde sürekli böyle vinçler vardır. O inşa hiç bitmez, o betonlaşma vesaire. Tabii bizim şehrimiz öyle çok beton ağırlıklı bir şehir değil. Doğal güzelliklerimiz de var ama bu da şehirlerin olmazsa olmazı, vazgeçilmezi. Yapacak bir şey yok. Dolayısıyla böyle bir vinç. Mesela bu tamamlanmamış bir şehir. Ama şöyle bile baktığınızda şu perspektifte mesela, değil mi? Bakın hemen bir şehir görüntüsü oldu. Bu oldukça önemli. Belki bundan bir tane daha yaparız. Çünkü ben burada parça israfı çok yaptım yani. Şöyle, tabi bu daha tamamlanmadı. Burada çeşitli iplerle falan bağlayacağım. Buraya ağırlık yükleyeceğim. Buraya vinç kısmı görüntüsü yapacağız. Daha detaylar çok fazla. Şöyle baktığınızda şu sarı support parçalardan çok kullandım. Aşağıda falan israf yani hep. Daha şunlardan da kullanacağım buraya. Şöyle dolu görünsün diye, biliyorsunuz Bricklink temalı setlerin bir böyle construction vinç yapısı vardı. Vinç seti vardı. Hiçbir yerden esinlenmedim aslında. Tamamen kendi hayal gücümle ama daha yapılacak hareketler var. Oradan tabii almam gereken çok detay var. Oldukça güzel bir set. Bunun yanında belki bir tane sanki bir gökdelen çıkıyormuşuz gibi bir bu vinci tamamlayıcı bir MOC da yapabiliriz. Paralelde bu proje de devam ediyor. Evet, şu an için tam, tam anlamıyla son durum böyle. Bunun dışında işte bugün bu seti açacağız ama tabii bu videoyu yetiştiremeyeceğim. Bu set eski bir Lego City temalı Capital setiydi sanıyorum bu. Oldukça güzel bir set. İçinde bir şehirde olması gereken bir sürü detay var. İşte vinç var, şehirde turist otobüsü var, otel var, minik market var, detaylar var, müze var, bir sürü hareketler var. Bunları böyle şehire yedireceğiz. Bakalım sonrası nasıl olacak? Onun dışında dediğim gibi modüler binaları ışıklandırmaya devam ediyoruz. En son butik oteli ışıklandırmıştık. Ben kendim bir takım ampullerle şehirde ışıklandırmalar yapmaya devam ettim. Bugün de yine Downtown Diner ışıklandırdık. Ali Selim, bu ışığı kapasana bakalım nasıl bir şeymiş.
Tamam.
Evet, ışığı kapattık ama bir gündüz olduğu için şu gün ışığını da kapatayım. Evet. Tabii çok güzel görünmeyecek şu anda ama en azından şöyle Downtown Diner, Butik Otel, yavaş yavaş ışıklarımızı açıyoruz. Evet. Şu an iki tane modüler binamız ve bir takım ampuller ışıklandırılmış durumda. Şöyle bu bile güzel gösteriyor. Daha bütün modüler binaları ışıklandırdığımızı düşündüğümüzde ve işte etrafta sokak lambalarını, minik detayları da ışıklandırdığımızı düşündüğümüzde oldukça güzel bir görüntü ortaya çıkacak. Bu arada tren falan da ışıklı da şu an treni çalıştırmadım. Ama tren de ışıklı olunca özellikle şuradaki A-frame kabini de ışıklandırdığımızda güzel olacak diye düşünüyorum. Ben normalde bu Lego marka olmayan karavan da ışıklı şöyle şuraya koyarım diye düşünüyorum ama bu çok büyükmüş. Fazla büyük. Dolayısıyla bu böyle şehirde ne kadar uygun olacak ondan da emin değilim. Onu da bir düşünmem lazım. Aliselim, ışığı açar mısın tekrardan babacığım?
Tamam. Daha kötü görünüyor böyle aslında.
Evet, böyle dediğin gibi ışık varken ışıklar belli olmuyor değil mi babacığım? Dediğim gibi bu karavan büyük olduğu için belki bunu bu şehir meydanında değerlendirebiliriz. Şehir meydanında böyle tır dürümler olur ya. Bu da böyle karavan dürüm gibi bir şey belki, bilmiyorum. Bakalım, deneyeceğiz. Lego zaten böyle deneye yanıla doğru yol bulunan bir şey. Evet, son durum bu. Çalışmaya devam ediyoruz Ali Selim'le beraber. Yapacağımız daha çok hareket var. Şu anda şehrin tamamlanmasına oldukça uzağız. En azından bu sol taraf biraz daha net ama burada da yapacak çok hareket var tabii. Süslendireceğiz. Şu liman bağladıktan sonra belki burada birazcık denizi ya azaltabilirim ya çoğaltabilirim. Bilmiyorum. Burada yapacağımız hareketler olabilir ama buraya hiç dokunmayacağım. Burası şehrin en kesin yerlerinden biri. Neden öyle diyorum? Çünkü mesela ben bu masayı da biliyorsunuz şu yükseklik oldu, olduğu gibi bir masa. Çünkü Ikea'dan aldığım yükseltilebilir ayaklardan oluşan bir masa. Bu masayı böyle en sağa koyayım. Sadece sağ taraf mı yüksek kalsın falan diye bir fikir geldi geçen gün ama ona cesaret edemedim açıkçası. Zaten bileğim de ağrıyor. Yoğunluğum da var. Dolayısıyla şu an bu böyle kalsın diye düşündüm ama son durum yakın kısımlardan bir tanesi de bu ortası yine. Şöyle gördüğünüzde güzel görüntü ortaya çıkacak. Tabii dediğim gibi şu masaları da öne çekeceğiz. Buradan da öyle alan kazanacağız yani. Eğer yetmezse buraya bir masa daha koyarız. Yer, yer sıkıntımızın olmadığı bir setup'tayız. Şöyle. Evet.
Buraya kadar geldiyseniz, videoyu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Hatta kanala abone olursanız da kanalın büyümesine destek olduğunuz için bizi daha motive edersiniz diyelim ve sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyelim.
Ne yapıyorsun?
Halen daha kanala öp. <laughs>
Kaleme.
Bizi çok mutlu edersiniz diyelim ve sonraki bölümlerde hop yanlış oldu. <laughs> Ve hızlıca <clears throat> ve hızlıca Lego şehir <laughs>
Hala da.
hala yapıyorsun Selim.